Merhaba arkadaşlar. Ah başıma gelenler. Ne olduğunu bir anlatayım. Kapıdan çıktım. Tam şurada bir kapım vardı. Çıktım, yanıma baktım. Creeper birden patladı evim. Ben kaçtım oraya da. Kaçtım, döndüm, dolaştım, geri geldim. Baktım evim çökmüş. Arkadaşım Allah belanızı versin. Creeper. Düzeltemiyorum da arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Yazık değil mi lan? Gece nasıl uyuyorum ben? Zombiler falan varken. Allah'ım Creeper'ları kim yarattıysa Allah bin belasını versin diyemem. Çünkü bu oyunun amacı hayatta kalmaya çalışıyorum. Gece oluyor galiba. En azından yatağımı uçurmamış ki şükreteyim. Yazıklar olsun sana Creeper, çok tatlısın ama yaptığın hoş değil. Ve turuncu tuğlaları da bırakmamış. Almış götürmüş, kapı da yok. Nasıl çıkacağım ben? Ha? Yüzsüz Creeper. Ben buradan kimse gelemez diye düşünüyorum. Artık buradan inip çıkacağız. Buraları alayım. Buralar gereksiz. Yazık. Yazık. Bu ev için uğraştım ben. Yazık. Yazık. Abone olmayı unutmayın.